bin sekiz yüz doksan yılından günümüze kadar süregelen üretim yolculuğu. Doğal üretimde adının en güvenilir markası. Ballar, macunlar, reçeller, pekmezler, zeytin ve zeytinyağları, turşular, bikla, köy tarhanası, molehiya ve birçok çeşit doğal ürün daha. Ağız tadınızı zenginleştiren yüz otuz bir yıllık deneyim ve uzmanlık. Geleneksel lezzetleri tıpkı annelerimizin evde yaptığı gibi en son teknolojiyle birleştirerek üreten ve tüketiciyi sağlıklı ve eşsiz ürünlerle buluşturan Kantara Gıda, üreterek var olmaya ve hikayesini yazmaya devam ediyor.